Her şey yerli yerinde.
Neden hareket ediyor? Anlayamadım. Ay, ne yapıyorsun? Ay, bu kutuya ne oldu acaba?
Merhaba, benim adım Alisa. Poli, ne oluyor bu kutuya?
Bilmiyorum Alisa, demin beni de düşürdü.
Poli, bence bu kutunun içinde birileri var. Bir bakalım kim varmış. Bakalım kimler var. Poli, burada çiftlik hayvanları var.
Wow, çok fazla hayvan var.
Daha bitmedi Poli. Bak başka hayvanlar da var.
Ben bu hayvanların adlarını biliyorum. Söyleyeyim mi?
Tabii ki Poli, hadi isimlerini say bakalım.
Boğa, kedi, köpek, ördek, bir tane daha ördek, at ve tavuk.
Aferin sana Poli. Ama bu hayvanlar kutunun içinde rahat edemezler. Onun için onları haydi beraber çiftliğe götürelim.
Çok güzel fikir, geliyorum ben de.
İşte Poli, çiftliğimize geldik. Şimdi hayvanlarımızı yerleştirelim. Ördeklerimizi buraya koyalım. Bu suda yüzebilirler. Tavuğumuzu buraya bırakalım ki eşelensin. Kedimiz buradan çiftliği izlesin. Atımız burada yemini yiyebilir. Boğamız da burada durabilir.
Alisa, köpeğin kulübesi yok. Hav hav hav.
Hiç sorun değil Poli. Köpeğin kulübesini inşaat edeceğiz.
Wow, çok süper bir fikir. O zaman inşaat yapmaya başlayalım. Bunu da buraya koyalım. Sanki oldu gibi, değil mi Alisa?
Birkaç tane ekleme yapabiliriz Poli. Şu şekilde mesela çatısı olabilir. Çatısını desteklemek için bazı detayları ekleyelim. Yağmurdan etkilenmemesi için çatıyı da koyalım.
Peki ya rüzgar olursa üşümez mi?
Haklısın Poli. Onun için de duvarlarını yapacağız.
Bu da kapısı olacak ve kulübemiz hazır. İşte evimiz hazır.
Hav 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 hav. Artık bütün hayvanlar yerlerindeler. Gidebiliriz.
Evet, artık bütün hayvanların evleri var. Poli bekle beni, ben de geliyorum. Poli hadi gel bakalım, kutuda başka bir şey kalmış mı? Bir şeyler buldum gibi. Bunlar araba.
Peki arabaları nereye koyacağız? Kutuda mı kalacaklar?
Hayır Poli, benim bu arabalar için bir fikrim var. Arabalar için yol yapacağız.
Bu çok güzel bir fikir. Hadi hemen yolu yapalım.
Evet Poli, haklısın. Bu çok güzel bir fikir ve hemen arabalar için yolu yapalım.
Yaşasın, yolu hazırladık.
Evet Poli, haklısın. Yolumuz hazır ve arabalar artık bu yolu kullanabilirler.
Arabalar için çok güzel bir yol oldu. Peki kutuda kim duracak?
Poli, ilk başta bakalım kutuda bir şey var mı? Kutumuz boş olduğuna göre benim bir fikrim var. Buraya legoları koyacağız.
Oradaki legoları koymak çok güzel bir fikir.
Biz Poli ile legoları toplamaya gidiyoruz. Sen de bizimle gel.
Haydi işe koyulalım.
Haydi işe koyulalım Poli.
Bunları da ben alayım. Legoları topladık.
Evet haklısın Poli. Her şeyi topladık. Şimdi bu kutuyu rafa kaldırmamız lazım. Hadi sen de bizimle gel. Artık her şey yerli yerinde. Seninle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.